Hiçbir şey hüzünlü bir kadının zorla gülümsemeye çalışması kadar zor olamaz.
Kardeşim bize. Bu sabah gitti.
Çocuktan ne istiyorsunuz siz? Çocuğu şamar olanına çevirdiniz. Ayıp be. Eşek kadar oldunuz. Sen de, sen de. Sen var ya hele hele sen. O senin kardeşin, kardeşin. Hayvan eti yemiş. O senin kardeşin. Bak ısırırım seni haburlarından, patiklerinden ısırırım seni haburlardan.
O sizi bırakıp hiçbir yere gitmez.
Duyuyor musun? Dur yavrum sen dur. Sen onlara uyma. Sen nerelerde geziyorsun öyle? Ha? Senin abu gıdıklarını ısırırım bak. Sen beni mi ısıracaksın? Ben de seni ısırırım. Siz aranızda kur yapın. Aranızda kur yapın. Ayakta duramaz oldunuz. Kırk ayak. Pompon Bey. Gel. Gel de az bir şey oynayalım seninle. Oynayalım mı? He? Keyfin yerinde mi? He? Keyfin yerinde mi senin? Ağzını yediğim. O boncuk gözlerini yerim senin. Hadi. Hadi çık bakayım şu merdivenden yukarıya. Yukarı yukarı yukarı, daha yukarı, daha yukarı hadi. Yukarı çık, tepeye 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 kadar git, tepeye kadar. Aferin sana.
Söylemeye cesaret.